Bazen geceler vardır. Sadece sessizlik vardır. Dışarıda hayat devam eder. İnsanlar kendi telaşlarında ama sen bir köşede oturursun. Belki pencere kenarında, belki yatağında ve bir an sadece nefesini duyarsın. İşte o sessizlik düşündüğünden çok daha fazlasını fısıldar. Geçmiş günlerin yükünü, yarının kaygısını ve belki en önemlisi kendini. Bazen farkında bile olmadan kendi sesini duymaya başlarsın. O ses çoğu zaman susturulmuş, unutulmuş bir ses olur. Hayatın hızlı akışı içinde kaybolmak kolaydır. Bir gün geçer, başka bir gün başlar. Kimi zaman mutluluğu, kimi zaman yalnızlığı peşinden sürüklersin. Ama gece, gece başka. Gece durdurur zamanı ve sen o durakta kendinle baş başa kalırsın. Geçmişi hatırlarsın. Belki bir kahve fincanı, belki bir cümle, belki de yalnızca bir sessizlik. Her biri sana bir şey anlatır. Hatırlarsın, belki gülümser, belki hafif bir yüzünde bakarsın. Ama en önemlisi hatırlarsın. Ve hatırlamak çoğu zaman iyileşmek demektir. Bazen düşünürsün, neden bazı şeyler böyle oldu? Neden insanlar kayboldu? Neden yollar ayrıldı? Neden bazen hiçbir şey yolunda gitmedi? Cevap yoktur. Ama belki de cevap aramak gerekmez. Belki sadece kabul etmek yeterlidir. Her şeyin bir zamanı, bir yeri vardır. Ve bazen sessizlik o zamanı sana gösterir. Dışarıda bir rüzgar vardır. Hafifçe camı okşar, yağmur damlaları düşer, pencereyi çizer ve sen sadece izlersin. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Hiçbir şeyi düzeltmeye çalışma. Sadece orada ol. Kendini hatırlarsın, küçük anları, önemsiz gibi görünen detayları ve fark edersin ki bazı şeyler seni korkutuyor, bazı şeyler ise seni yoruyor. Ama sen hala buradasın ve bu düşündüğünden çok daha büyük bir güç. Gece ilerler ve sen fark edersin ki bazı şeyleri bırakmak da büyümektir. Bir insanı, bir anıyı, bir duyguyu ve hepsi bir şekilde hafifler, sessizleşir, kalbinin derinliklerinde yerini alır. Ve sen hafifleyen o yükle biraz daha özgürsün. Hayat her zaman kontrol edilemez. Kimi zaman kırılırsın, kimi zaman yorulursun. Ama her gece bir şans verir sana. Kendi sessizliğini dinleme şansı. Kendi iç sesini duyma şansı. Ve belki en önemlisi kendin olma şansı. Belki sabaha kadar sessizlik devam eder. Belki uyuyorsun ama gecenin içinde öğrendiğin bir şey var. Hiçbir şey sonsuz değildir. Hiçbir acı, hiçbir kayıp, hiçbir yorgunluk sonsuza dek sürmez. Ve sen her sabahı tıpkı güneş gibi yeniden doğarsın. Bazen nefes almak yeterlidir. Bir an durmak, izlemek, düşünmek ve sadece var olmak. İşte en büyük huzur oradadır. Ve belki de en derin güç sustuğun ve kendini dinlediğin o anlarda saklıdır.